Hello! Evet, bugün sizlere uzun zamandır favorim olan bir paletle makyaj yapacağım. Ve bunu yaparken de dedim ki yeni bir sürü makyaj malzemesi çıkıyor. Neden bunları hani sizlere de göstermeyeyim. İçlerinden hangisini almayı düşünüyorum, hangisi pek umurumda değil falan. Yani böyle makyaj haberleri, makyaj magazini tadında bir video olacak. O yüzden siz de böyle şeyleri seviyorsanız, yeni çıkmış olan veya çıkacak olan böyle bu senenin makyaj modalarını merak ediyorsanız, makyaj ürünlerini pardon, izlemeye devam edin. Şimdi evet, hemen başlayalım. Sizin için on tane ürün belirledim. Yani on tane ürün, marka. Neyse, göreceksiniz. Hepsini gayet güzel. Ya not falan aldım şöyle. Ona indirgemek bayağı zor oldu. Bu şekilde fiyatlarıyla, özellikleriyle bir liste yapmış durumdayım. Şimdi ilk önce hemen gelelim. İlk sırada Huda Beauty'den bu Nude Obsessions paleti var. Bendeki Nude Light olan paleti. üç tane paletleri var. Light, Medium ve Dark şeklinde zannedersem. Ben Light'ı tercih ettim ama yani tamamıyla size kalmış bir şey. Bunu tercih etmemin sebebi de bence kesinlikle bir iki bin yirmi ilkbahar yaz makyaj modası koleksiyonu gibi. Çok verimli bir palet olduğunu düşünüyorum. O yüzden de size bu palet ile hani bir gözüme bir sırayı kullanıp diğer gözüme de diğer sırayı kullanacağım. Hani farklı iki şekilde, hatta beş yüz tane şekilde nasıl görüntü yaratılabileceğini göstereceğim. Yani ilk önce bu. Evet, bu yeni çıkmamış bir palet ama yani bu senenin modasına gerçekten çok uygun bir palet. Huda Beauty'nin büyük paletleri dört yüz yetmiş dokuz T L ama bu küçük paletleri ise iki yüz yetmiş dokuz T L. Ben küçük paletlerini daha çok tercih ediyorum. Çünkü yani o büyük paletteki bütün renkleri kullanmıyoruz. Lütfen hani bence dürüst olalım. Yani en azından ben kullanmıyorum. Bir paletteki o bütün renkleri kullanan bir vatandaş dahi de görmedim. Ama burada gerçekten her rengi çok rahatlıkla kullanabiliyorum. O zaman hemen başlayalım. Yani bu, eğer almadıysanız Huda Beauty'nin Nude Obsession serisini bence bir göz atın derim. Hani gayet güzel, başarılı bir palet. Bunun haricinde ise ikinci şeye gelecek olursak, bu sırada ilk önce makyajımı anlatayım bence. Ondan sonra hani konuşarak gideriz. Diyorum ki iki farklı görüntü yapalım. Biri için şu alttaki üçlü sırayı kullanayım. Diğeri için de şu en üstteki üçlü sırayı kullanayım. Siz de görmüş olun. Ama sırf hani laf olsun diye bunları kullanıyorum. Siz de istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Ama eğer kullanmayı da işte bilmiyorsanız, renk kombinasyonu yapamıyorsanız her zaman böyle, yani büyük markalar genellikle diziyor o şekilde. Gördüğünüz üzere burada otomatik bir üçlü, üstteki de aynı şekilde. Şöyle aşağı doğru bakarsak da, yani sırayı takip ederseniz her zaman uyumlu bir kombinasyon bulacaksınızdır. Ama yani makyajda kural yoktur. İsteyen istediği rengi kullansın. Sadece bir opsiyon. Neyse, ilk önce gözüme şuradaki sıra ile makyaj yapacağım, en alttaki. Şimdi evet, Huda Beauty'nin ne dedik?
Uuu, bu sırada Huda Beauty'nin gördüğünüz üzere bayağı güzel pigmentasyonu. Yani başarılı bir marka. O yüzden bence parasına kesinlikle değiyor. Fakat evet, bunu bu kadar övdüm. Ama almayacağım bir şeye gelelim o zaman. Yani bu ikinci ürünümüz oluyor. Yine Huda Beauty'nin pastel serisi. Çok şirin. Hani bakması gerçekten o kadar tatlı ki yeşil, lila ve pembe renklerini çıkardılar. Hani illaki alacak olsaydım büyük ihtimalle lila rengini alırdım. Çünkü çok daha verimli bir palet gibi duruyor. Ama yine de her gün kullanacağımız bir palet olduğunu düşünmüyorum. En fazla, yani en fazla bence aldığınızda üç ay kullanacağınız bir palet. Ondan sonra hele ki seneye bu pastellerin modası geçecek vesaire. Ve diyerek pastel ellerimi göstereyim. Ne yapalım, seviyoruz ama modası geçecek. Veya da her gün pastel makyaj yapamayacaksınız. Hani koleksiyon yapıyorsanız evet toplayın, çok şirin renkler. Ama yani gerek var mı? Bence yok. Onun yerine bunu almanızı tercih ederim. Yani bu Nude Obsessions alacağım ama Pastel Obsessions almayacağım. Şimdi şöyle daha kalın bir fırça alıp şu ortadaki renkle geçiş rengi yapacağım. Aslında şimdi başlamış olduk çünkü bunu öylesine baz olarak geçmiştim. Evet. Yani pastel renkleri pek tavsiye etmiyorum. Ha, Türkiye'de de keşke e, Colourpop Cosmetics satılsaydı. O zaman bildiğiniz o pastel renklerin aynısı, paletin aynısı yani. Colourpop'ta da vardı ve sadece on dolara falan. Ama gidip o pastel renkleri üç yüz T L vermeyi düşünmüyorum açıkçası. Oh no, birini ayrı yapacağım dedim. Neyse. Şunu şöyle biraz daha. Sadece bu gözde takılacağım. Unutmayayım şöyle. Sonra da bu paleti de anlatayım neden seviyorum. Bu sıralar çok hafif, yokmuş gibi görünen makyajları seviyorum. O yüzden eğer siz o kadar hafif sevmiyorsanız bu light paletinden daha çok medium'a geçmenizi tavsiye ederim. Ya da zaten bu renkleriniz varsa bence gidip direkt dark olanını alın. Çünkü çok hoş, koyu, canlı kahveler falan var. Böyle çok hafif bir şeftali rengi bırakıyor. Yani yine konunun başına gelecek olursak çok özellikli bir palet mi? Hayır, yani ben bunu bir tane allığımla da bu rengi bulabilirim. Ama güzel. Neyse. Şimdi o zaman bu sırada iki gözüme de basit bir makyaj yapacağım ki beş yüz saat sürmesin diye. Şimdi şöyle yassı bir fırça alıp şuradaki simli rengimizi alalım. Bakalım nasıl görünüyor.
Böyle çok güzel turuncumsu bir renk. Bu paleti yine sevmemin sebebi çok güzel sıralamışlar. Yani toplam dokuz tane renk var ve beş tanesi mat, dört tanesi de simli renkler. Hele şuradaki pembe gibi görünen ama sonra şampanyaya kaçan duochrome çok güzel bir renk. Yani başarılı bir dizilim olmuş. Yani verimli bir palet. O yüzden tavsiye ediyorum. Verimli olmayan bir paleti tavsiye etmezdim. Evet, bunu böyle bütün gözümüzün üstüne de geçiyoruz bu sırada. Ama bence her zaman parmakla uygulamak daha iyi oluyor böyle renkleri. Hem de kontrolü daha kolay. Bakın bu şekilde. Uuu, bayağı parlakmış bu. Tamamdır. Şimdi o zaman listemizdeki üçüncü ürüne gelelim. Şimdi bu diyeceğim ürün Türkiye'de yok ama bahsetmezsem olmazdı çünkü en sevdiğim markalardan biri. Charlotte Tilbury tabii ki de. Charlotte Tilbury daha yeni, hani birkaç ay oldu. Her göz rengine uygun, işte ela gözleri ortaya çıkarmak için, kahverengi gözleri ortaya çıkarmak için, yeşil, mavi, öyle bir palet şeyi çıkardı. Seti çıkardı. Hem paleti hem göz kalemi hem de sanırsam rujları falan da var içinde. Yani daha çok böyle gözünüzün rengini ortaya çıkarmaya yönelik. Açıkçası pek ilgimi çekti mi? Hayır, çekmedi. Çünkü bence şu zamana kadar yani hepimizde o renkler vardır. Çok ilginç bir renk kombinasyonu sunduğunu düşünmüyorum. Ama tabii ki de yani bir Charlotte Tilbury kalitesi tartışılamaz kesinlikle. Ve buna ek olarak hem de dördüncü ürünümüze geçelim. Makeup Revolutions çok benzer renklerde aynı konsepte bir palet çıkarmış durumda. Türkiye'ye ne zaman gelir bilmiyorum. Ama eğer gelirse ve eğer Charlotte Tilbury'nin o ürünlerini merak ediyorsanız, hani benzer görüntüyü yaratmak istiyorsanız o paletlere bir bakabilirsiniz. Ve fiyat olarak da eminim ki bayağı aralarında fark vardır. Hani Charlotte Tilbury'nin e, Sephora'daki, Amerika Sephora'daki fiyatına baktım. elli üç dolar olarak görünüyor o paletleri. Ama Makeup Revolutions'ın o paleti büyük ihtimalle bence elli T L'ye falan gelecektir. Herhalde Watsons'da satılıyordu. Eğer Türkiye'ye gelirse orada bul- bulabileceğimizi düşünüyorum. Normalde yine dörtlü bir Makeup Revolutions farı için pahalı bir fiyat. Ama kabına sanki bu sefer biraz daha önem vermişler gibi. O yüzden verilebilir. Tamamıyla size kalmış. Şimdi şöyle bir de ince bir fırça alıp yine şuradaki kahverengiyle gözümün altından geçeceğim. Evet, bu şekilde. Şimdi buna hemen rimel sürüp geleceğim. Ama rimel sürmeden önce size bir şey göstermek istiyorum. Hem de bu da beşinci ürünümüz olsun. Bakın şöyle bir bili...
Tamam, sakin. Fenty biliyorsunuz yeni maskara çıkardı. Böyle değişik uçlu, hani bir tarafı daha düz, diğer tarafı normal bildiğimiz maskara şeklinde. Açıkçası ben rimellere o kadar para vermeyi sevmiyorum. Çünkü benim için sadece kirpiklerimi siyaha boyuyor. Ve yani rimel tavsiye etmek de bana her zaman saçma geliyor. Çünkü herkesin saçının, cilt yapısının farklı olduğu gibi kirpik yapısı da çok farklı. Hani benim çok güzel dediğim bir rimeli siz beğenmeyebilirsiniz. Sizin beğendiğiniz rimeli ben beğenmeyebilirim. Ama eğer o rimeli merak ediyorsanız ve yani fırça yapısı sonuçta ilginç bir şey. Çok ilginç bir ürün buldum onunla ilgili. Sephora'nın böyle Lash Craft isimli Length and Volume böyle bir rimeli. Ve umarım oradan belli olur. Bakın bu da aynen onun gibi yassı ama böyle çevirdiğinizde tırtıkları olan bir rimel türü. Ve ben bunu açıkçası çok beğendim. Çünkü ben öyle çok hani puf puf olan rimel şekillerini sevmiyorum. Daha çok böyle plastik uçları seviyorum ve bu da tam ikisinin arasında ve aynı Fenty'nin dediği gibi bir tarafı yassı, bir tarafı şey ve yine aynı şekilde uygulama yapabilirsiniz. Yani benim gibi eğer o rimele o kadar para vermek istemiyorsanız ama fırça ilginizi çektiyse, yani bazen öyle şeyler oluyor, bu rimeli deneyebilirsiniz ve bence güzel de bir rimel. Yani değişik. Gerçekten de o Fenty'de bahsettiklerini de yapıyor. Hani bu yassı kısmıyla şöyle dibine koyup ondan sonra bu daha kıllarının yoğun olduğu yerleri şöyle tarayınca güzel bir görüntü yapıyor. O yüzden bunu hemen sürüp geliyorum ve ondan sonra diğer gözümüze devam ediyoruz. Evet, konuşurken arada şarjım bitti. O yüzden devam ediyorum ama rimelin son şekli bu şekilde. Şimdi ne diyordum? Aldığım ürünleri tabii ki de biliyorum. Ama bazılarının nereden geldiğini bilmiyorum. Ve genellikle öyle ürünlerde, ki genellikle değil öyle. Ya Priscilla Ono'nun, yani Rihanna'nın make-up artistinin makyaj kursuna gitmiştim. Yani ya oradan çıkmış oluyor ya da yine Kim Kardashian'ın make-up artisti olan Mario'nun kursuna gitmiştim ya da oradan çıkmış oluyor. Eğer bu Sephora rimeli Rihanna'nın make-up artistinin kursundan verdikleri pakette çıktıysa o zaman birazcık şüpheleneceğim diyeceğim yani. Çünkü kadın bize orada beğendiği ürünleri bize verdi. Oradan ne çıktığıyla ilgili videoları da çekmiştim. Bir geri dönüp bakmam lazım açıkçası. Ama eğer oradan çıktıysa yani hem Fenty'nin make-up artisti hem Rihanna'nın, bilemeyeceğim artık. Demek ki kendi beğenmiş ve Fenty'ye de böyle bir şey üretelim, daha iyisini üretelim. Belki de öyle bir şey de teklif etmiş olabilir. Bilmiyorum. Böyle düşünceler. Tamamdır o zaman. Şimdi Diğer gözümüze gelelim ve yeni makyaj ürünlerinden bahsetmeye devam edelim. Şimdi ise bu gözüme dediğim gibi şu yukarı katla makyaj yapacağım. O yüzden şununla bir geçiş yapacağım. Ve hazır Fenty'den bahsediyorken Fenty'nin yeni çıkan bu krem allıkları ve kontür ürünlerinden bahsedelim. Ben açıkçası çok beğendim. Ki biliyorsunuz artık bu sene, yani bir iki senedir krem ürünlere yönelme gibi bir makyaj modası da var. Ve Rihanna'yı da yani ve Fenty'nin de kötü hiçbir ürününü denemedim. Açıkçası o kontür stickleri ki bende de var. Onlar birazcık sert ama eğer bunlar daha yumuşaksa, ki öyle olduğunu iddia ediyorlar, kesinlikle bir tane kontür rengini ve allık rengini almak isterim. Fakat allık rengi alacaksam kesinlikle şey almayacağım. Böyle her gün kullanabileceğim bir renk falan almayacağım. Daha farklı değişik bir renk almak istiyorum. Böyle çok değişik morları falan var. Ki yüzde o kadar ağır da durmuyor. Hatta Rihanna da reklamını yaparken Fenty'nin Instagram sitesinde böyle denemişti. İstediğiniz kadar sürün, hani öyle çok fazla süremezsiniz gibisinden. Eğer öyle doğal duran ürünlerse kesinlikle Fenty'nin kontür ve o krem allıklarını alacağım. Ve bakın bu da böyle tatlış pembiş bir renk. Şimdi aynı şekilde şöyle şu ortadaki rengi gözümün üstüne tamamen süreceğim. Ki bu bayağı açık bir renk. Daha şeffaf alt tonlu. Şunu da belirteyim. Bunun içinde birkaç tane farklı formül var gibime geliyor. Bu daha duokrom bir şey. Bu daha şeffaf. Bu bildiğiniz simdi. Ama benim sevdiğim şeyler. Şöyle güzel hafif bir görüntü elde edebiliriz. Ve şu sondaki güzel morlu renkle de dışını koyulaştıralım. Aynı şekilde altından da geçelim. Yedinci ürünümüz Milk Makeup. Milk Makeup'ı seviyor muyum, sevmiyor muyum? Of, karar veremedim. Çok aradayım bu konuda. Siz ne diyorsunuz bilmiyorum. Hiç denediniz mi ürünlerini? Yani tamam güzeller ama yani kendi denediklerim için söyleyeyim. Olsa da olur, olmasa da olur. Öyle bir ürün benim için. Şimdi böyle melatonin serisi diye bir şey çıkartıyorlar. Çok şirin kaplı böyle mor bir seri. Melatonin serisi ama bence birazcık uyduruk bir seriye benziyor. Yani normal bir kremden farkı yok. Ki biliyorsunuz Milk Makeup fiyatları en ucuzu yüz liradan üç yüz liraya kadar giden bir şey. Hani ona gelene kadar başka bir markanın kremlerini almayı tercih ederim. Şimdi bu melatonin demişler. Çok şirin mor falan yapmışlar kabını. Fakat içeriğine baktığınızda, yani insan melatonin deyince ne anlar psikolojik olarak? Aa, uyumamda yardımcı olacak mı vesaire. Bence böyle şeyler düşünürsünüz.
diye düşünüyorum. Veya da bir tek düşünen ben miyim bilmiyorum. Ama kesinlikle öyle bir özelliği yok. Bu sıralar yine bir melatonin furyasıdır gidiyor. Herkes böyle kullanıyor veya yeni keşfediyor. Bence birazcık Milk Makeup sanki bu durumdan yararlanıp bunu da pazarlamaya dökmüş gibime geliyor. O yüzden alacağımı düşünmüyorum. Hatta biraz yalan dolan bir ürün olduğunu düşünüyorum. Bir de şöyle bununla da altına geçelim. Bakın bu böyle daha hafif, tatlış, üzerime de uygun bir makyaj oldu. Hemen buna da rimel sürüp gelelim. Evet, gözümüz bu şekilde. Burası daha pembişli, burası da daha böyle toprak tonlarında bir makyaj oldu. İstediğiniz renge doğru yönelebilirsiniz. Böyle güzel bir palet. Yani gözüm bu kadar. Şimdi hemen yüzümüzü yaparken sohbetimize devam edelim. sekizinci bahsetmek istediğim yeni ürün M A C Cosmetics güzel böyle yine farklı bir kapta şey çıkartıyor. Hani bronzer serisi tam iki bin yirmi yaz koleksiyonu olarak ve dışının rengi de farklı. Hani genelde siyah kaplı oluyor ya, bunu böyle güzel bronz bir renk yapmışlar. Ama ne yalan söyleyeyim, açıkçası pek ilgimi çekmedi. Hatta ben de M A C'in böyle farklı ruj kaplarının, hani siyah haricinde olan kaplardan oluşan bir ruj koleksiyonu da var. Ama o kadar ilgimi çekmedi ki onun o rujunu bile almak istemiyorum. Çünkü rujlarının rengi de pek iç açıcı değil yani. Değişik tonlarda kırmızılar. Bronzer da normal bronzerdı. Yani olsa da olur, olmasa da olur. Bu sıralar biraz daha ne alıp almadığıma da dikkat etmeye çalışıyorum. Hani koleksiyonuma ne ekleyip eklemediğime. Çünkü ben normal bir vatandaş için yeterince fazla ürünüm var. Ve hepsi de sevdiğim şeyler. O yüzden hani bir şey artık pek ilgimi çekmiyorsa gerçekten almayı düşünmüyorum. Hani ama eğer böyle çıkmasını bekleyemiyorsam, o ne zaman gelecek falan, ya öyle duygular hissettiğim ürünleri almayı düşünüyorum. O yüzden maalesef ki M A C'in iki bin yirmi yaz koleksiyonunu almayacağım. M A C derken de M A C allığımı kullanayım. Peaches en sevdiğim allığı. Bu sırada böyle bazı ürünleri almayacağım falan diyorum ama markayla hiçbir alakası yok. Yani hepsinin bin beş yüz tane ürünü var. E, tabii ki de biz de koleksiyoncu değiliz. Hepsini de alacak değiliz. Yollarlarsa tabii ki de açığım yani böyle şeylere ama sonuçta kendimin yüzde bin beş yüz beğenmediği bir şeye de para vermek istemiyorum. Ve highlighter'ımızı da sürerken artık son ikiye gelelim. Şimdi sonuncusu uygun fiyatlı bir marka olacak ama ilk ona gelmeden önce bunu aradan çıkarmak istiyorum. Yani dokuzuncu ürünümüz Jeffree Star, biliyorsunuz ki Shane Dawson'la olan e, Conspiracy paleti falan çıkardılar. Bu serisini biraz daha genişletmek istedi. Ve bu sırada bu şeye bayılıyorum yani highlighter'a. Kesinlikle tavsiye ederim.
Ve bu koleksiyonu genişletirken de eğer YouTube'daki serilerini izlediyseniz bir olaylı bir yeşil rengi vardı. O çıkmıştı falan. Neyse, yani böyle yeşillerden oluşan bir koleksiyon çıkartıyorlar. Yani açıkçası biliyorsunuz Jeffree Star'ın bütün paletlerini çok severim ama sırf yani yeşil için bilmiyorum, pek ilgimi çekmedi. Yani yeşil bir tane lip gloss çıkarmışlar. Pek umurumda değil. Hani orijinali daha çok seviyorum, direkt şeffaf olanı. Bakın o gerçekten güzel. Ama yani o yeşil far tekli de çıkaracaklar. Bilmiyorum. O yeşil farı iki şekilde çıkaracaklar. Bir tekli şekilde, bir de o minik e, neydi? Controversy mi? Conspiracy mi? Ayıp, çok ayıp. Onu unuttum. O paletle birlikte çıkaracaklar. Yani yirmi sekiz dolar o palete verilir mi? Bence verilmez. Tekli farı ne kadara çıkacak hiç bilmiyorum. Çünkü Jeffree Star'ın daha önceden hiç tekli farı çıkmadı. Bu bir ilk olacak. Uuu, buna da bayıldım. O yüzden henüz bir fiyat belirlemesi yok. Ama bu yeni çıkacak olan şey pek ilgimi çekmedi. Almayı ve ilgilenmeyi düşünmüyorum. Ve son olarak, evet, makyajımızın da sonuna geldik bu sırada. Havada kedi tüyleri uçuşuyor artık. Neyse. Hemen bu rujumuzu sürelim. Ne kullanacağımı söyleyeyim. Essence'ın bu dudak kalemi on bir numara In the Nude isimli. Çok güzel bir dudak kalemi. Ben bunu Tati'den öğrenip almıştım ve çok beğenerek kullanıyorum. Bakın azaldı da. Bu da N Y X'in bu X X Large Nude olan lip balm'ı. Nedense bu sıralar çok seviyorum. Lip balm değil, lip gloss'u. Bunu da çok seviyorum. Bu da Tasty Sweets isimli olanı. Şimdi bunu çizerken ya of, ayarlasam bu kadar olur. Essence kal... Yalnız kimin umurunda? Kimsenin umurunda değil benden başka. Böyle şeylere heyecanlanma. Essence kalem çekerken Essence'dan bahsedeceğim. Essence yeni bir seri çıkartacak. Adı High Beauty diye geçiyor. Üzerinde yani şey, bu sıralar işte o da meşhur. Millet hep böyle hempli veya C B D oil'li şeyler çıkartıyor. Kremler vesaire. Bunların içinde de primer'ı var. Göz kremi var ilginç bir şekilde. Ya öyle bir seri çıkartıyor. Essence biliyorsunuz uygun fiyatlı bir marka. Bilmiyorum o serisi Türkiye'ye gelir mi? Sırf üzerindeki işaretten dolayı. Ama ya üzerinde o işaret var diye kafa yapıyor falan sanmayın. Öyle bir şey yok. Bunların hepsi pazarlama taktiği. Bu hemp'tir, işte o işarettir, ondan sonra işte melatonin falan. Bunların hepsi zaten ilaçlarda vesairede kullanılan şeyler. Sadece dozlarına göre ilaç veya zehir olması değişiyor. Doğru dozda alırsanız ilaç, fazla dozda alırsanız zehir haline geliyor. Güzellikte kullanırsanız hiçbir hale gelmiyor. O yüzden yeni ürün denemek istiyorsanız deneyebilirsiniz. Ama ben bir işe yarayacağını zannetmiyorum. Evet, güzel oldu bu sırada. Bir işe yarayacağını zannetmiyorum. Çünkü neden? Bazı zamanlarda moda olan şeyler, yine aynı şeyi söyleyeceğim de melatonindir veya hemp'tir vesaire. Ya sırf O sıralar moda diye hani onları çıkartıyorlar. İnsanlar sırf paketlerine bakıp ilginç diye alıyor. İçeriğine pek önem vermiyorlarmış gibime geliyor. Ama tabii ki de bu benim düşüncem. Hani merak edip deneyebilirsiniz. Tamamıyla size kalmış. Ve evet, tamamdır o zaman. Makyaj haberlerimiz bu şekildeydi. Size on tane ürün sundum. Galiba bunlardan hani iki tanesini falan alırım veya alacağım falan dedim. Bilmiyorum. Ya siz hangisini alırdınız? Hani böyle merak ettiğiniz bir şeyler falan varsa aşağı yazın. Çünkü insanlar da nelere heyecanlanıyor falan merak ediyorum böyle şeylere. Ya tamamdır. O zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, yorum bırakmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.